Yemek isteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size baklavalık yufka ile yapılacak harika bir muhallebi tarifiyle geldim. İster borcamda ister kuplarda yapabileceğiniz bu lezzetin tarifine geçelim. Öncelikle baklavalık yufkamızı ikişerli olacak şekilde tepsimizin içerisine serip erittiğimiz tereyağından bir miktar sürüyoruz. Ardından baklavalık yufkamı ikiye katlayıp kenara alıyorum. Aynı işlemi diğer baklavalık yufkalarım için de uyguluyorum. Daha sonra yufkalarımı tek tek açıp tepsimin içerisine katlayarak yerleştiriyorum. Ben çekimi yaptığım için yufkalarımın tamamını yağladıktan sonra tepsiye yerleştirmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz hem yağlayıp aynı zamanda yerleştirme yapabilirsiniz. Yufkalarımın tamamını tepsiye yerleştirdikten sonra 180 derecelik fırınımın alt üst ayarında baklavalık yufkalarım kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kızaran yufkalarımı iyice küçültüyorum. Hazır olan yufkalarımı kenara alıyorum. Diğer taraftan uygun bir tenceremin içerisine sütümü ekliyorum. Ardından yumurta sarısı, un, şeker ve su ya da nişasta ile açtığım bir miktar nişastamı ekliyorum. Daha sonra hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Ardından tenceremi ocağımın üzerine alıp orta ateşte sık sık karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim kıvam almaya başladıktan sonra kısık ateşe alıp sürekli karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim iyice katılaştıktan sonra ocağımın altını kapatıp kenara alıyorum. Vanilya ve tereyağımı ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ardından muhallebimin iyice soğuması için kenara bırakıyorum. Yufkalarımın hamurlaşmaması için muhallebimin soğuduğundan emin olduktan sonra borcamımı alıp içerisine baklavalık yufkalarımı yerleştiriyorum. Ardından muhallebim soğuduktan sonra iyice çırpıp ardından baklavalık yufkalarımın üzerine ilave ediyorum.
Muhallebimin üzerine kapatacak şekilde baklavalık yufkamı ekliyorum. Antep fıstığı ile süslüyorum. Ben bu ölçülerle 4 adet kup, 1 adet kare borcamda tatlı elde ettim. Dilerseniz ölçülerinizi arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Bu mükemmel tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Açıklama kısmına ilgilenenleriniz için birkaç tane tatlı dilerseniz oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca bunun gibi birçok tarifimden haberdar olmak için kanalıma abone olup beni Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Paylaşımı faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.